Herkese merhaba arkadaşlar. Herkese iyi günler. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün kurbanlıklardan sonra ilk videomuz, bayramdayız. Herkesin bayramı mübarek olsun. Tüm takipçilerim, tüm izleyenlerim, bütün Müslüman alemin bayram mübarek olsun. Kurbanlık danaları verdik hepsini olarak. İzlediniz. Ben tabi bu videoları ileride paylaşacağım her zamanki gibi. Şimdi ne yapıyoruz? Kurbanlıklardan sonra seneye kurbanlıkların videosuyla başlayalım. Sağım zamanı diyelim. Bakalım nasıl bir video çıkacak ortaya. Siz de bu sırada kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Herkese iyi seyirler. Artık bunları dişilerle karıştırdık. Çünkü artık ayrı yaymanın anlamı kalmadı. Bunlar seneye kalacak kurbanlıklar. Bu ada işlerinde boğayla kavuştular. Bak oradan bakıyorlar ineklere. İneklerle beraber takılıyorlar. Oh! Bu seneyi ikisiyle kötüsüyle tamamladık. Kurbanlıklar olarak, kurbanlık olarak. Şimdi dık. Hani beyaz tane nereye gitti? Hua! İçeri alalım. Şşş. Çekil. Çekil. Gel oğlum, gel. Gel. Sür onları. Sür şunu da sür. Hani diğerleri?
Tamam bir de.
Biri yok.
Hangisi yok?
Birim yok gibi durdu. 3 tane mi var orada? 3 tane. Tamam. Dur oğlum sen girmiyorsun. Şşş. Yürü içeri. Ha gel. Yürü. Yürü. Daha kapatılacak. Şşş. Al bomboş kaldı gibi oldu.
Mantar olan dana bakın. Yaylaya çıkınca ne oldu? Hepsini geçti. Gelişime bak. Maşallah. 10 numara kurbanlık olur bu.
Kapatayım mı?
Kapat kapat. Kapıyı kapat. Ora kapalı mı? Girmesin içeri.
Vay vay. Olsunlar oraya.
Tosunu alma içeri.
Böyle de şu ezetleri. Niye cıvılayım?
Ambulanstır.
Abi
Bunlar da gelişimini sağladı geçmişe göre. Bakın ne güzel oldular. Tüylerini attı, her şey tamam. Orijinal kabıç kölük. İşte mental çok tatlı. Tamam. Gel bakayım. Şimdi artık yoğunluk tereyağı peynir işleri olacak arkadaşlar. Dediğim gibi seneye nasip olursa, Rabbim nasip ederse 7 tane kurbanlık kaldı. Bir de boğa var. Boğayı satamadık. Anlaşamadık fiyatlarda. Ondan da bahsedeceğim oraya geçince de. Önce buradan bahsedeyim. Arkadaşlar şunu söyleyeyim öncelikle. Hani seneye kurbanlık alır mısın diye soranlar arkadaşlar oluyor, yani alacağım mı ya da alıyor mu gibi. O iş belli olmaz arkadaşlar. Ben bunu almıştım. Bir yandan o zaman almıştım 2 tane. 7 oldu. Belki denk gelir 2-3 de alırım. Belki, ama şu anki fikrim almayı düşünmüyorum. Almayı neden düşünmüyorum? Şöyle bir düşünceden dolayı insanlarla kurbanlık yapıyoruz tamam, ama sattığımız danayı yerine koyamıyoruz. Ben şimdi dana almaya kalksam bu danayı kaç alacağım? Öyle bir uygun fiyata denk gelirse yaylım hayvanı yine 2-3 tane alırım. Öyle bir çok büyük düşünmüyorum. Ama elimdeki hayvanlarım kendi hayvanlarım. Sadece 2 tanesini satın aldım. Kendi hayvanlarım da 10 numara güzel olduğunu düşünüyorum şu anda kurbanlık vasfı olarak. Bak yatıyor. Güzelce temizce yatın artık. Yaş yok, parlıyorlar. Seneye de hepsi de birbirinden kaliteli olacağına inanıyorum bu sefer. Evet arkadaşlar geçelim. Boğa hakkında biraz konuşalım. Sağım hakkında konuşalım. Bugünkü videomuz bu. Kurbanlıklardan geriye kalan abim bombeş hali. Evet, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Oğlum ne yamandım ya. Bak sese bak.
Bu ala kurbanda 90 verdiler, vermedik arkadaşlar. Vermem de. Öyle bir hayvan değil. Kurbanlık vasfıyla dedik adamlar et olarak düşündü. Biz de dedik boğalık vasfı var, hani öyle olunca da kaldı yani. Ben seviyorum bu paşayı. Arkalar biraz zayıfladı da iyi olacak inşallah oğlum. Oğlum. İyi lan ne? Her zaman gibi takılıyorlar. Boğa da boğalığını yapmaya devam ediyor. Piş, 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 piş. Piş, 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 piş. Ne oldu? Hı? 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 Tavukları kapatalım içeriye de. Gir içeriye. Gir sen de içeriye. Gel buraya. Burada ne işiniz var sizin ya? İn aşağıya. İn. İn şuradan aşağıya. İn. İn bak, gece tilki yoksa yok eder sizi.
Kapatak tilki yoksa burayı paramparça eder. Küçük. Gel buraya. Gel buraya. Gir içeriye. Horoz burada mı? Horoz burada. Yemlerini de buraya koyduk. Sabaha kadar takılın. Mobil kümes. Köyde yaptım, buraya getirdim. Bunlar da bıyık damızlık düğeye. Geçen bunu paşayla bakalım yavrusunu alabilirse, tuttuysa alacağız. O yüzden paşa bu tarafa doğru bakıyor. Bir iki gün önce onunla takılıyordu. Paşa yatacak bak. Bu kısa bir böyle tatlı bir video olsun diye çekiyorum arkadaşlar. Hani kurbanlıklardan sonraki ilk gün neler oluyor diye. Artık yatacak yer bulamadı. Yer arıyor. Sesi. İneklerdeki meme sıcaktan çatlak yapıyor. Şu an ağrı yaptığı için bazen durmuyorlar yerinde. Onlar sıkıntı oluyor. Düveninki şu. Çıkarsa çıkaralım. Gel. Siyah küçük çıkıyor hemen. Bak anasını da biliyor. O da anasını biliyor.
Ekmeği getirelim. Başka.
Canı başım.
Elleme ona. Ne diyeceğim?
Bağlayayım biraz da.
Köşeye bağla.
O şekilde vursun orada. Bak korkusundan oraya gider. Ha. Bak.
Dur, dur. Dur. Bak hele bulamadı.
Dur. Dur.
Gel.
Gel.
Geliyor.
Gel. Erkek gel. Geç.
Senin anan buradan mı? O değil.
İşte bu.
Gel. Bak onu emmeye çalışıyor onu.
Onu unuttuk abi hemen. Hemen niye?
Düzeldi ama bu inek. İğneyi vurunca düzeldi.
Niye öyle oldu bilmiyorum.
Uyuyormuş. Bu da yoruluyor herhalde. Uyuyor herhalde.
Yoruldu ondan iyi. Şu beyaz taksi kim mi?
Bilmem.
Orada adam yok mu?
Sedat Gil falan var.
Sedat'ın arabası boz değil mi? Babasının arabası.
Beyda gidiyor onlar. Arada da var mı ki?
Bu arada çocuk orada.
İbo var mıydı? Onu çok saymış o kızını.
Evet arkadaşlar yavaş yavaş. Tamam işte bitiyor. Böyle bir dediğim gibi tatlı bir video olsun dedik. Videomuzu da burada bitirelim. Herkese iyi seyirler. Herkese iyi günler arkadaşlar. Biz artık buzağlar yerine kapatacağız. Bir iki tane kaldı zaten. Buzağlar yerine kapatalım. Ondan sonra da akşam vakti. Ve bu sırada kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hadi herkese iyi seyirler.